Ödenmiyormuş, öyle anladık. İzleyicilerimizden gelen yoğun istek üzerine diyelim böyle bir laf da kullanalım. Reklam yapalım. Şimdi
كيف؟ هنا؟
taksi bin taksi orada şeyi açtı. Ee, Mağripliymiş aslı. Taksici burada böyle. Sen de şey navigasyona bak bakalım, bir katekoli yapmasın bize. Yani navigasyona bakıyor, bizi uzatabilir. Ee, yedi yüz elli liraya başladı. yetmiş beş liraya başladı. Ne oldu o yedi yüz elli lirası?
Euroya başladı herhalde.
Belki yedi euro demektir. Bilemiyoruz. Şimdi ne yapacağız? Plan şu. İnşallah her halükarda Toledo'ya gidelim dedik. Ee, niyetimizi gerçekleştirelim. Ve Toledo'ya gideceğiz. Tren, hızlı tren, değişik hızla gidenler var ama bu tren yarım saate gidecek galiba. Ondan sonra dönüşü de saat gece yarısına kadar var. Otobüsle dönüşü yapmayı düşünüyoruz. Tabii gidince akşam olacak. Belki akşam namazı, belki yatsı namazına yetişeceğiz. Birçok şey göremeyeceğiz. Göremeyeceksek niye gidiyoruz diye aklımıza soru gelmiyor değil ama yani biz artık buna niyet ettik. Azmi cezmi kast eyledik. Bunu yapacağız. O zaman yapacaksak yapacağımızı yapacağız. Başka bir kaçamak yok. Sonra senin şey çalıyor herhalde. Kemer mi çalıyor?
Benimki takılı. Takılı çalıyor.
Kemer. O kemer kimin? Bizim mi? Bu kemer şoför.
Şoförün, şoförün takılı değil ya.
<laughs> Ya. Bizi tabii getir götür burada ne olmuş? Glova olmuş. Bak arkada görüyorsun Glova. Getir götür Glova yazıyor. Glova bilmiyorum okuyabiliyor musun? Glova. Neyse. Ee, otobüs ışıkları var burada, ışıklar. Otobüs ışıkları diyorum, trafik ışıkları. Yani canlı yayın demek böyle bir şey. İnsan hazırlanmıyor, plan yapmıyor, okumuyor bir yerden. Sonra aklına geleni, içinden geleni söylüyor. Bayağı yanlışlıklar oluyor. Canlı yayın yapmak demek kolay bir şey değil. Yani demek ki bu canlı yayın yapanlar çok önceden hazırlanıyor, artık kendilerini yetiştiriyorlar. Bu konuda uzmanlaşıyorlar ve böylelikle.
أنتم من المغرب؟
المغرب.
متى منذ متى أنت تعيش هنا؟
لا خلق هنايا.
أوه.
ولدت هنا؟ مولود اسباني ولا الابوين يعني امك ووالدك هم هنا من زمان؟
إيه، الوالد من ألف وتسعمية وخمسة وسبعين.
آه.
خمسة وسبعين.
Hocam
أنت إيش تخمن هنا من أي بلد؟ يعني خمن شوية من أي بلد هنا؟ عندك تخمين؟ Evet. Ne tahmin et diyelim. Bakalım tahmin edebilecek Mustafa Bey.
Konuşmaya niyeti yok arkadaşın. Yani yani, yani zorluyorsun.
Anlaşıldı, konuşmasın, tamam. Ee, yok sonra konuşturmayalım. Şimdi e, şoförle bir, yani genellikle şoförle çok konuşur da bu konuşmayan şoförlerden mağripli bir, faslı bir şoför. Şeyden yine gidiyoruz bu yollardan. Ko- konuşan şoför olsaydı Uber Muber sorduk.
محطة otobüs قريب من هنا. Tren. Ha, tren نعم.
Yakın mı buraya otobüste?
Neyse ondan anlamadı.
Otobüs terminali de yakın galiba. Ha bak burada ilginç şey, hiçbir yerde otobüs şey, motosiklet yok. Burada aşırı derecede motosiklet gördüm. Tabii bina yapımları veya şekilleri, klasik binalar var, modern binalar var. Bu tabii eski şehir olan bölümlerde genellikle çok klasik şeyler var. Yani ne diyelim? Bak burada biraz daha klasik bir e, tuğla yapı. E, eski şehirler de var dediğim gibi. Eski binalar da var, yeni binalar da var. Papel herhalde, papel demek kağıt mı demek, ne demekse. Çöp binaların üzerine de ayrı şey ayrı ayrı yazmışlar. Yeşil renkli, mavi renkli bir de karton demiş. Ha, karton kağıtları. Yine bu da büyük bina mı nedir? Yok o kadar. E, çok katlı binalar bu eski yerlerde yok. Demek ki çok katlı binalara her yerde izin vermiyorlar. Taksiler de böyle yani. E, taksiler, station taksiler var. Şurada bir stadyum var galiba. Burada bir merkezi cadde. E, bak bu klasik bir bina. Resmi daire de olarak kullanıyorlar. Otel de olabilir. Bu klasik ha otel Medina bak. Yani e, bu tür binalara ya bir e, resmi daire ya da bir otel olabiliyor. Bu da bir bak. E, Ministero Agricultura, ha, bakanlık e, galiba. Onun dışında e, işte bu Madrid'in sokakları. Burası tren garı bak. Evet, tren garına geldik.
Ha, tren ha.
E, tren garı.
Ben vereyim mi abi?
on euro şey kart ver Mustafa Bey.
Sende var mı nakit? Bunu ben vereyim.
Kart çekiyor mu? Nerede? Açacağız bunu, açamıyor. Ha buradan açılıyor.
Onu ver bakayım.
Evet, iniyor şu anda.
Şeye geldik tren garına. Bunlar var. O zaman taksi bak görüyor musun? Otobüsü binecekti, iki üç euro verecektik. Kapanmıyor. Kapatamadım ben. Otomatik kapanıyor dedim herhalde. Buradan gel. Sana var mı euro?
Öyle bir şey olmaz. Bende var var.
Ver bize euro, bize ver, ver yiyelim içelim ya.
Sen?
Ya ben de harcayayım.
<laughs>
Hep siz mi harcayacaksınız değil mi?
Allah Allah sen.
Yok ama biz şimdi hesap yapıyoruz Mustafa Bey'le.
Tabii.
Yani on euro ama ben euro borcum
Bir, bir hesabımız var.
Karttan mı verecektiniz? Ben kart, kart vermek istemiyorsun diye ben dedim.
Evet. Yok ben kart verecektim, adam adam bozuldu zaten bir binince
Ya sen
Adam çok yakın olduğu için bozuldu gelince.
böyle. He. Ee,
Bayağı sıra da vardı, orada sırasını kaybetti herhalde.
he. Yani işte bunlar öyle. Yani onun için taksiye binmek yani insan bundan bundan şey yapıyor.
onun için konuşmuyor.
Ben bunu daha ta yirmi yirmi yıl önce de İstanbul'da böyle bir şey yaşadım.
on euro da uygundu tamam da.
Adam neredeyse ben dövecekti yani. Saraybosna'da halam evine şeyden e, havalandan geldim. Adam beni dövecekti neredeyse ya.
Yanlış ya. Yani
İşte öyle yani.
bu yani.
Bu adamlar, ha, bu adamlar böyle.
Türkiye'de daha bir taksi gelir. Türkiye'dekiler direkt almıyor zaten herhalde artık hani nasıl söyleyeyim.
on euro normal para da işte onun için.
Abi otobüs durağı da burası herhalde.
Baksana burada bir otobüs şeyi var.
Tren de
Otobüs, Atocha'da e, otobüs herhalde.
Ya bu ismi vardı, bu Otoca yazıyordu. Atocha'dan binecek şimdi.
Otobüste tren şeyi var ama ya, otobüsler buraya geliyor herhalde. Şehir içi otobüsler.
Ha.
Ama şehirler arası otobüs.
Şu yuvarlak olan ne? Öbürü tren zaten de yuvarlak olan ne?
Orada değil mi?
Sağdaki.
Orada tren şeyinin sembolü mü acaba?
Yok öbürü tren zaten, metro.
Yok yani burada mesela ne bileyim
Ben de onu anlayamadım. O mesela
G H T var ya mesela Türk Hava şeyinin hızlı tren gibi öyle bir.
belki tramvay gibi bir şey mi? Şimdi
Ben iki gündür Cahit euro çekeceğim, e, bir, bir türlü şey denk gelmiyor.
burada inşaat var.
Evet.
Şimdi burada otobüs durağı var.
Abi şeyin Madrid'in garında gördük işte bunlar hep seyahat, ziyaret.
Tabii. Tabii. on euro adamın hoşuna gitmedi.
Evet.
Adam bütünü de vermemek için durdu bayağı yani. Böyle.
Yok ben ben çıkacağım diye durdu.
Biraz o
O şey oradaymış.
Desene o dese sana ya.
Ha, ben o, o sonradan anladım. Orada baktım duruyor. Oradan cüzdanını oradan çıkarttı.
Yeah, and you can.
Yes, and I am
Şöyle bir insan bunlar insan üzüyor yani.
<laughs> You know what really catch on for me was the exact Christmas.
Efendim? Ercan, selamünaleyküm. Ya senden öğrendim bu canlı yayın hikayesini. <laughs> Şimdi Madrid'de canlı yayın yapıyorlar. Senden öğrendik ya bu işi. Ya şimdi canlı yayında ondan sonra kapanıyor zaten. Sen bir bak canlı yayında artık şu anda Madrid'deyiz. Madrid otogarına, tren garına geldik. Toledo'ya gidiyoruz. Çeviri merkezi. Şimdi
Hocam ben bir şey söyleyeceğim müsaade.
ha, söyle dinliyorum.
Hocam şimdi e, şeye baktım ya sisteme. Sistemde e, bu şey T B S N dosyanız hocam.
Tamam.
Yine red kararı vermişler hocam. Bu şey yazmış hocam. Bu Derya Hoca şey yazmışlar. Üç tane madde çeviriyle alakalı diye. Yazdığı için asgari şey diye. Bu ikincisinde de üç tane, üç tane daha madde diye bir yazılmadığı için red kararı vermişler. Ben de Derya Hoca'yı aradım.